I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it.
Evet arkadaşlar, günaydın. Çünkü saat sabahın 9.41'i ve ben yayındayım. Buna biliyorsunuz ki arkadaşlar her sabah 9'dan akşam 5'e kadar yayında oluyoruz. Buna Arda mallık diyor. Bense disiplin. Şimdi sizlere arkadaşlar Zed'le nasıl lig çıkabilirsiniz, nasıl oynamanız gerekiyor, elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışacağım.
Tabii efendim.
Aynı zamanda full öğretici, bol sohbet, muhabbet yapacağız. Keyfimizde olacağız. Karşıma da Riven geldi. Main'imi aldı. Ama top lane'e geldi. Keşke mid Riven yapsaymış. Daha eğlenceli olurmuş diye düşünüyorum. Ben size bir şey öğretirken arkadaşlar amacım hem eğlendirmek hem öğretmek. Bunu yapmaya çalışıyorum. Şu farmı kaçırmayayım da. Bu adamın kırkları ne peki? Neyse öyle oyuna geçelim. Daha geçen Teemo'ya karşı efsane oynamıştın, atmadım mı? Aşırı efsane olduğu için atmadım ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar Zed'le ilk level'larda rakibinizi böyle dürtmeniz gerekiyor. Yapacağınız pek bir şey yok. İkinci yeteneğim hemen E'mi açtım. E ve Q farmı oynayacağım çünkü. Double açmak pek bir mantık içermiyor. Matchup'a göre. Orianna geldiği için de arkadaşlar bizi sürekli dürtecek. Bu şekilde oynayacak. Klasik Orianna matchup'ıdır bu orta koridorda. 3 level'a kadar dileniriz. 3 level'dan sonra takas girmeye başlarız. Dişli kamayı aldığımız zaman vurmaya başlarız. İlk eşya normalde Vahşi Hydra almayı tercih ederdim ama bu sefer öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü dürtmem gereken bir matchup. Şimdi aklınızda bulunsun. Dövüşçü şampiyonlar geliyorsa karşıya Vahşi Hydra çok iyi. Ama böyle uzaktan dürten şampiyonlar geliyorsa ben diyeyim dişli kamayla başlayayım ve zırh delmeye gidin arkadaşlar. Zırh deşme falan gidin. Arabayı almamız lazım. Ölüm pahasına da olsa o arabayı almam gerekiyor. Hey hey hey. Arkadaşlar bu karakterin yetenekleri Q biliyorsunuz ki AD vuruyor. E de aynı şekilde AD vuruyor. Ama W atıp E atarsak arkadaşlar rakibi slowlayabiliyoruz. Yavaşlatabiliyoruz. Böyle bir özelliğimiz var. W ise böyle gölge atıyor. Tekrar W yaparsak gölge gidiyoruz arkadaşlar. Ulti de attığımız zaman ulti attığınız yere gölge bırakıyor. İki tane gölge yapabilip combo çıkartabiliyorsunuz. Ulti de arkadaşlar attıktan sonra rakibe ne kadar fazla E veya Q biriktirirseniz bu kadar fazla stack ve yük birikiyor. Rakibe de o kadar fazla hasar çıkartıyorsunuz. Zed'in mantığı bu. Son olarak da pasifini söyleyeyim. Rakip veya yaratıklar fark etmiyor. Canı 150'den aşağıdaysa kardeşim büyü hasar olarak fazla fazla vuruyorsun. Olay bu. Bait'imizi attık. Ben Ignite'ımı da bıraktım. Keseceğim diye.
Hiç. Hadi be, kesemedim. Okey. Okey, okey, okey. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Diş yıkama alabilir miyim? Diş yıkama, diş yıkama, diş yıkama. Okey, tamam. Diş yıkamaya aldığınız zaman bu adam, bu karakter koridorda rahatlıyor arkadaşlar. Bitti. Şu an çok rahatız. Girişimizi yapalım. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master 11 TR Riven birincisi ve aynı zamanda bugün orta koridorda Orianna'ya karşı Zed oynuyor olacağız. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Arkanızı yaslanın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bu videoya özel sizden 900 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. O halde arkadaşlar videomuza geçelim. Orianna'ya şöyle bir dürteyim. Heh bak, diş yıkama gücü gördün mü? Yani 200 skill dediğime rağmen vurmaya başladım. Şimdi yapacağım tek şey şu arkadaşlar. Q'mu atıp Orianna'yı dürteceğim ve farmlara son vuruş yapacağım. 6. seviyeyi bekleyip sonrasında Orianna'nın içinden geçeceğim. Yapmam gereken ilk şey bu. Güzel dürttük. O da bizi dürtüyor ama şimdi. Şu farm alamadık ya, ne diyeyim yani. Sakin Orianna'cığım. Dodge'umuzu attık. Farm almaya çalışıyorum. Öleceğim. Orianna ne dürtüyor be kardeşim. Ne dürtüyor be kardeşim. Ne match yapmış gerçekten. Aha. Nocturne de skill attı bize. Kaldı 3 canımız. E potumuz da yok. Ben ölecek miyim burada şimdi? 6 oldu Orianna. Evet, galiba burada benziyorum arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Orianna çok dürttüğü için. Keşke değeydi be. Ya ama.
Senin kafanı sikeyim.
Kesersin kesersin, zıpla hadi. Evet evet evet. İyi, shutdown. Bende kal, hani bana asist gelmedi ama ne kadar sıkıntı matchup bu ya. Adam sürekli dürtüyor beni. Baksana bronze farm yaptım. 21 farm. Double dök öl gitsin. Vallaha. Şimdi arkadaşlar böyle bir olay yaşıyorsunuz. Karşınızdaki adam sizi sürekli dürtüyor. Oyun bile oynatmıyor. Bu da farmları almam gerekiyor. Aslında normalde farmlara son vuruş yapıp bu da rakibi tutmam gerekiyordu ama tamam, birazcık vurduk. Bunu başaramıyorum çünkü Orianna bu karakter. Güzel bir Q daha değdi. Q'la canını azaltıp ulti ile tek komboda kesebilirim. Bunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama baksana rakibe çok dürtüyor be. Acaba Orianna Zed'i counterlıyor mu? Şöyle bir şey yaparsam. Güzel. Sıkıntı matchup. Arkadaşlar ürünleri söylemeyi unuttum ben size. Yenilmez pratik zeka, efsane kan, son darbe, ani darbe ve göz yuvar koleksiyonu şeklinde girdim. Şöyle bir SS verelim. Valla matchup sıkıntı. Orianna sürekli dürtüyor. Sürekli sürekli dürtüyor. Ama ayarlayacağım. Hiç sıkıntı yok yani. Orianna botta. Vallahi SS verdim bro. Hiç kusura bakmayacağınız. Delice push almamız lazım buradan. Çok seri push almamız gerekiyor. Yasuo dive yiyecek diye yorumluyorum. FF diyor takım. Mentali patladı galiba. Botta iki tane shutdown var arkadaşlar. Alırsak burasını çok iyi olur. Bakalım, deneyeceğiz.
Çok güzel. Yani kötü oyunlar buraya arkadaşlar. 2 shutdown aldım ben burada. Direkt 2400 gold. Yani tertemiz. Aleykümselam business and sinirli. Sihirli. Pardon. <laughs> Sihirli. Arkadaşlar direkt yoğumuyu aldık. Koşuyorum bir de şimdi. Yoğumu bitti. 2 shutdown'la toparladık. Hydra alsan ilk eşyaya ne kadar rahat edeceğimi bilsen. Biliyorum Arda'cığım, biliyorum. Hydra'lı Zed oynuyorum zaten. Biliyorum. Canım benim. Oynayış tarzıma ters kaçıyor sadece. Yaklaşamadığım için sürekli bir dürtmem gerekiyor genelde. Böyle yapacağız. Güzel. Arkadaşlar gördünüz mü? Artık güçlendik. Hasarımız bayağı bir arttı. Bana mı gelecek acaba bu? Gelmiyor. Tamam. Bana gelmiyorsa yakındı. Geçerken bir Q atayım mı? <laughs> Toparlıyoruz, toparlıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi birinci olay farmımızı toparlamamız lazım. Orianna'ya zaman kaybettiriyorum arkadaşlar. O bunun farkında değil. Şöyle bir şey yaparsak. Let's go. 600 gold da buradan aldık. Toparladık arkadaşlar. Burada bir tane daha. Heh, late alalım. Buradan bir wave daha ittireceğiz. Nasıl ama bir anda? Bir anda. Hello gold ya. Full gold 2 gold 1 falan filan var. Bir tane galiba Bard Blood 4 diye biliyorum. Gerisi full gold şu anda. Yüksek öyle girmedim arkadaşlar bu arada. Size bir şey öğretebileyim diye. Şimdi direkt Vahşi Hydra rushlıyorum. Geldi ikiye böldü gold'u. Fena yazık. Hiç kafaları yok. Ya orası öyle. Ama vurması gerekiyordu orada. Madem dibimdesin vuruyorsun vur gibisinden çok güzel bir kill daha aldık. Nocturne direkt alıyor derken öldüm lan ben. Ha. Aa güzel attı lan W şey E'yi. Direkt adam ulti attığım gibi W'ye kaçacaktım da yetmedi arkadaşlar. Saniyesinde E'yi attı. Ulan Lux. <laughs> Güzel vurdu valla. Bot olarak düşünüyorum şimdi. Atiklik mi alayım yoksa Ionia mı alsam? Ne alsam bilmiyorum. Cooldown mı gitsek? Cooldown gideceğim arkadaşlar. Zed kesebilecek misin sen bunu? Evet. Ulti niye öyle bir şey yaptın? Oh! Kaç saniye bu? Bu arada flash'ı spamladım spamladım spamladım. Sonrasında attı ya, kafaya yersin. Şimdi Riven'a bakıyorum. 3-0 120 farm. Bize bak daha 65 farm. Heh. Evet arkadaşlar, bu arada 10.917 kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Amacım sizlere bir şeyler katmak, öğretmek, aynı zamanda da eğlendirmek. Sana bir şey kattığımı düşünüyorsan 2 saniyeni ayırıp aşağıdan abone olur musun? Çok teşekkür ederim, canını yerim. Main'im beni kovalıyor şu anda. Parmağımı ayarlamam gerekiyor öncelikle arkadaşlar. Onu bir yoğun basalım şöyle. Zed sen sorun yok korkma demiş. Aşağılık herif. Kötü hissettim lan. Ve ölmedi bu.
950 gold'u aldık da. <laughs> Vallahi beni aşağıladı lan. <laughs> Kötü hissettim. Günaydın Tuğçe. Senin yaptığın ayıp ama diyor. Bana ne? Evet, Nocturne gelip arkadaşlar içimden böyle geçti. Endgame izleyen var mı aranızda? Thanos'un gemisini Marvel karakteri, o Marvel kadını var, ikiye bölüyor ya böyle. Öyle böldü şu an beni Nocturne. Kazmamı aldım. Can çalmamı da aldım. Senin oyuncular Silver, rakip Plat 1 Plat 2 arası. İşte ben biliyorum zaten böyle olacağını. Bize Silver verir, rakibe Plat verir. Harika. Bard'ımız AFK mı? Arda'ya fikri sorun olmadı bu arada. Vahşi adımız bitti. Hızlıca beyleyeceğim. Benim farmı toparlamam lazım arkadaşlar. Dakika 16.85 farmda kaldık. Yani Orianna'nın lane kontrolü sayesinde ve Nocturne'un gankleri falan bize farm yaptırmadı. Seri seri farm yapmamız lazım. Seri al kanka. Alacağım zaten, sırası var. Dur. Pat diye alamam. Tek komboya gider mi bu? E'yi kullan. Oh! Yakındı. Yakındı. Gözükmeyeyim, Nocturne atabilir gene bana ultiyi. Bana gecenin kıyısı lazım bu arada. Aa, Nocturne geldi. Bak gördün mü? Tekrar tapa çıkıyoruz şimdi. Riven'da bir kapışmamız var burada. Arkadaşlar Ekko geliyor. Jungle'dan gank bekleyeceğim. Nocturne'un gelme ihtimali de yok. Sakin be bro. Riven Flash. Dönme ihtimali var. Gelmiyor musun buna? Eşek gibi vuruyor bana var ya. Güzel. Durur musun? W kullanmayacağım. Her an Riven gelebilir arkadaşlar. Kendi main'imi kesmek de bana kötü hissettiriyor be. Ultim yokken Riven'la kapışmayacağım. Üstümde arkadaşlar 1500 gold var. Durum böyleyken base'lemeniz lazım. Bırakın base'leyin. Ya 1500 gold var. Üstünüzde biriktirmeyin arkadaşlar. Zaten geri olduğumuz bir oyun. Ama bu farmları almam gerekiyor. Pardon. Tamam. Buradaki farmları almamız lazım. Üzgünüm. Ya bunu söyleyip bunu yaptığım için üzgünüm ama buradaki farmları almam gerekiyor. Ekko. Let's go. Riven kötüymüş bu arada. E'sini falan kullanması çok kötü. Sihir çektim. Bir yandan da gecenin kıyısı alacağım. Nocturne'un ultisi falan filan olduğu için arkadaşlar. Let's go. Devam. Devam. Theo AFK hoş geldin. Bardımız da AFK bu arada. Hani onu da bir o bilgiyi vereyim. Bir tane belki çalabilirim arkadaşlar. Ulti tekrar getiren eşyanın ismi neydi lan? Unuttum. Aksiyon akımı, aksiyon akımı. Lazım olabilir bize. İş yapıyor çünkü Zed'de bence bayağı. Bir fight'ta iki defa ulti kullanabiliriz. Burası riskli biraz. Bunu aldım.
Bunu da kestik. Tamam, bunu da kestik. Orianna gel buraya. Orianna buraya gel. Yakala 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 yakala. Tamam, bunu da kestik. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan birazcık push almamız lazım. Güçlüyüz güçlüyüz arkadaşlar. AFK'mız da var. Bu videoya özel arkadaşlar sizden bence 1000 beğeni gelir. Abanın arkadaşlar. Abanın. Abanın. Gecenin kıyısını aldık. Şunu satıp bir tane uzun kılıç da alacağım. Şimdi aksiyon akıma gideceğim. Abiş. Sihir içen mi? Ha, abi sihir içen ne işe yarıyor? Yeniyim. Trollemiyorsan söyleyeyim. Kardeşim sihir içen de karşıda AP şampiyonlar varken alıyorsun bunu. Pasifinden dolayı alıyoruz. Hem büyü direnci hem de AD veriyor. Hem de canın %30'un altındayken sana bir kalkan sağlıyor. O büyük hasarı kalkan da seni şeyden koruyor. Bir büyü direnci kalkanı veriyor. Sihir içeni Malmortius yaptığın zaman ise canın azaldığı zaman o kalkan çıkınca sana can çalma veriyor. Sen mantık olarak AP şampiyonlar varken bunu al ve kalkan çıkıp seni korusun. Abi takım ölüyor ama. Ve arkadaşlar bu maçı kazanmamız için çok az ölmemiz gerekiyor ne yazık ki. Mid'den yarayacaklar. Riven'ı salıyoruz burada. Oyuna bakmamız gerekiyor. Tamam, tek başıma burayı. Fazla vuruyor Caitlyn hocam. Allah'tan can çalmamız var da. <laughs> Oh Yasuo niye korumuyorsun çocuğu? Ölebilirim burada. Ananın. Tamam, güzel kayıt attık. Güzel kayıt attık. Adamı kovalayayım diyorum, bu sefer Riven geliyor arkamdan arkadaşlar. Tespit mi diyor lan bu çocuk? Aynı benim kombolarımı yapıyor ha. Kardeşim. Bu kadar <laughs> izleme beni. Kombolar ne? Vallahi ben ya. Nasıl sihir mi değişti? Anlamadım. Sihir mi değişti derken. Okey arkadaşlar, şimdi farmımızı toparlamamız gerekiyor gene. Sadece farmlayıp level diff atıyorum ve rakibe farkındaysanız level diff attık. Farmda biraz toparladık. 25 dakikada 202 CS. Yani normal. İyi bir CS yok öyle. Önemli bir detayda Baron. Oraya gireceğim ama arkasını göremiyorum. Orianna'yı kesebilirim. Zonya'sı var. Tamam güzel. Orianna'yı kestik. Base'liyorum arkadaşlar çok hızlı. Bottan yürüyor çünkü. AFK'mız var oğlum ya. Tutamıyoruz ki. <clears throat> Dokunma lan bana Caitlyn.
Sadece aç olanlar hayatta kalır.
Ananın. Gelmedi ya. Hiçbir şey gelmedi. Yasuo koş. Gelmedi abi, gelmedi. Ultim de gelmedi, şeyim de gelmedi. Atmam lazım doğru Nocturne ultisi yediğim için. Aman diyeyim hocam, tut şurayı. Ezreal koş. Ezreal koş. Ezreal tut orayı. 40 saniye var. Kaybeder miyiz? Tutabilir misiniz orayı beyler? Tutamazsınız değil mi? Sizde o cevheri görmüyorum ya. <laughs> Parmak atıyor Ezreal. Bard'ın AFK olması çok sıkıntı. 5v5 olsak bu maç win'di bu arada da. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bazı maçlar vardır. Olmuyor ama 11-4 support, 14-5 ADC, yani 0-11 ADC'miz var. 1-7 support'umuz var. Support da AFK zaten. Unlucky maç diyelim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Her zaman arkadaşlar kazanılmıyor oyun. Bazen de bozgun oluyor ve bozgun olduğumuz maçta da ben böyle atıyorum bazen. Keyif aldığınızı düşünüyorum. Bir şey kattığımı düşünüyorum. Allah'a emanet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.